Ufak bir kasabaydı başlangıç, sonra koskoca bir şehre dönüştün içimde. Gidilmesi gereken tek yer diyordun. Seninle açtığım gözleri sensiz kapatmayı hiç düşünmedim. Belki gözüm açık gidecektim, belki umutları geride bırakıp. Hiç yitirmek istemedim aslında umudumu. Günlerce gitmedim, gidemedim diye başlayan mesajlarını bekledim. Tabii yine gelmediler. Meğer ben beklerken sen yolun yarısındaymışsın. Fotoğraflarını elime alıp bakamadım. Baksam o ışıl ışıl gözlerim vuracaktı beni yine. Canımı acıtmak istemedim. Yine ağladım. Kokunu yastığımda bırakmışsın. Yastık kir içinde. Ama ben yıkayamadım. Bilmiyorum, kıyamadım herhalde. Artık evin içine sığamıyorum. Tıpkı yüreğimin vücuduma sığamadığı gibi. İçimdeki ahengin serzenişini döküyorum kaleme. Kuru bir yaprağın dalından kopup düşmesi gibi düşüyorum ateşe. Soğuk kış gecelerinde içime işleyen o sıcaklık sendin. Her seni unutmaya çalıştığımda yenik düştü kalbim. Her seni anlatmaya çalıştığımda yenik düştü dilim. Ve yine hep aklımda sen, fikrimde hep sen varsın.